Doktoruma gittim. Doktorum benden beyin M R'ı istedi. Beyin tümörü olduğumu öğrendim. Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün size beyin tümörüyle alakalı sürecimi anlatacağım. Beyin tümörümü öğrenmeden önce belli başlı başıma gelen durumları, baş ağrılarımla alakalı sıkıntılarım yıllardır vardı. Baş ağrı sıkıntılarımdan dolayı defalarca doktora gittim. E, ilaçla, iğneyle bir şekilde migren teşhisi konularak yıllarca ben bu ağrıları çektim. Neredeyse bir beş on yıldan fazladır ben de bir e, baş ağrısı problemi yaşıyorum. Bunlar ama yıllardır olan süreçlerde. E, bu hastalığımı öğrenmeden bir, bir buçuk yıl öncesinde de ben de çok ileri derecede e, öfke kontrolümde, öfke kontrolümü yapamıyordum, sinirliydim, agresiftim, öfke patlamaları yaşıyordum. Ee, içime kapandım. Ee, çok sevdiğim etrafımdaki arkadaşlarım, ailemle konuşmak, görüşmek bile istemiyordum. Öyle bir süreçti. Tabii ben bunu hiçbir hastalığa e, yormadım. Psikolojikmen olabilir dedim. Bu süreçte e, gergin olabilirim dedim. Hep bir şeylerin arkasına sığındım. Kimseye tahammül edemiyordum. Çok agresiftim. Bu stresli ve gergin zamanlarında ailem hep yanımdaydı sağ olsunlar. Ama ben kimseyi etrafımda görmek istemiyordum. E, sakinlik, sessizlik, tek başıma kalma e, durumları yaşadım. Bu sıkıntılı süreçlerden sonra görme problemi yaşadım. Görme problemlerimde e, televizyon altyazılarını görememe, telefonuma gelen mesajları, e, harflerin karışması e, azaldı. Göz doktoruna gitmeye karar verdim. E, göz doktoruna gidip arada artık benim bir gözlük alma zamanım geldi diye düşündüm. Yaş itibariyle işimle alakalı bilgisayar başında çalıştığımdan dolayı e, göz doktoruna gidip artık bir gözlük kullanmam gerektiğini düşündüm ve asıl süreç orada başladı. Göz doktoruma gittim. Orada yapılan testlerde, işte alan testleri, göz filmleri falan çekildi. Ama görmemle alakalı hiçbir problem olmadığı söylendi. Tabii ki şaşırdım. Hani ben gittim oraya, gözümle alakalı bir sıkıntı var. Bir gözlük verilecek ve ben gözlüğü alıp döneceğim diye düşünürken doktorum benden beyin M R'ı istedi.
Başlarda beyin M R'ını neden istediğini anlayamadım. Ne alakası var acaba dedim. E, beyin M R'ım için gün aldım ama çok da gergin ve stresli de değildim. Hani bir bakılsın, doktorum bir görsün anlamında rahat geçirdim. Beyin M R'ımı çekildim. Beyin M R'ımı doktorum gördüğünde, göz doktorum gördüğünde benim bir beyin cerrahına gitmem gerektiğini söyledi. M R süreci bir hafta sürüyor, çıkma süreci. O M R sonucum çıktı. Tabii e, hiç beklemediğim bir durum. E, herhalde kimse beklemez, kimse yakıştırmaz. Beyin tümörü olduğumu öğrendim. Beyin tümörü olduğumu öğrendiğim an e, doktor bunu bana anlatırken e, bir uğultu geldi. Kulaklarımda bir basınç oldu. Hani bazen filmlerde olur ya, böyle yankılı ses gelir. Doktorun söyledikleri kulağımda yankılanıyor ama algılamakta zorlanıyorum. Ne oldu, neden oldu, neden benim başıma geldi? Bir sürü nedenler o sıra beyninizde yankılanıyor. Ee, tabii ki çok üzüldüm. Ee, üzüntüm, üzüntünüz çok enteresan. Sadece kendiniz için üzülmüyorsunuz. O sıra e, gözünüzün önüne sevdikleriniz, eşiniz, çocuklarınız, aileniz, kıymetlileriniz, hayatınız, hayalleriniz, umutlarınız. Her şey gözünüzün önünden film şeridi gibi geçiyor. Ee, ama yapacak bir şey var mı? Çok şey var. Pes etmek yok. Ya her şeyden önce kendiniz için pes etmemelisiniz. Her şeyden önce sevdikleriniz için ayakta durmak zorundasınız. Böylece benim teşhisim kondu. Teşhisten sonraki e, süreç, sıkıntılar nelerdi? E, ailenize, sevdiklerinize bu durumu söylemek çok zor. Çünkü zaten daha kendiniz kabullenmemişsiniz. E, evlatlarıma söylerken eşime, aileme çok zorlandım. E, ve tebessümümü hiç eksik etmedim. E, yani başka biri görse herhalde sevinçli bir haber anlatıyor zannederdi. Ama mecburdum. Çünkü gözleri gözlerime bakıyordu sevdiklerimin. Dirayetli olmak zorundaydım. Ee, soğukkanlılığımı korumak zorundaydım sevdiklerim için. Ve bu hastalığımı söylediğimde ve teselli veriyordum. Atlatırım, yaparım, yaparım. Ben işte e, güçlü bir kadınım. Hiç merak etmeyin, bu süreçler geçecek. E, ben hep sizin yanınızda olacağım şekilde konuşmalar yapıp etrafımdakileri sakinleştirmeye çalıştım.
Kıyamam, onlar da öyle. Yani onların gözlerinde o üzüntüyü, o kasveti görüyorsunuz ama e, hep bir tebessüm halinde bana bakış e, yansıtıyorlardı. E, zaten sevgi dolu bir ailem var çok şükür. Sevgilerini daha da çok hissettirdiler o süreçte. Yanımda olduklarını hissettirdiler. Sürekli moral verdiler. E, bu e, rahatsızlıklarda da, gerçi bütün sağlık rahatsızlıklarında moral çok önemli. Sağ olsunlar, onun eksikliğini hiç göstermediler bana. E, şimdi ameliyatım olacak. Tabii hastaneye yatma süreci, ameliyatım çok riskli. E, ameliyatla alakalı işte e, yaşayacağım sıkıntılar var. Ameliyattan çıktıktan sonra neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Bu bir beyin tümörü. Beyin tümörüm e, portakal büyüklüğünde bir beyin tümörü vardı. Bu da benim e, damarlarıma baskı yaptığından dolayı ondan gözümde görme azlığı başladığını öğrendim. Öfke, duygu değişim problemlerimin de tümörden kaynaklandığını öğrendim. E, meğerse benim ağrılarım, duygu değişimlerim, işte görmemdeki azlıklarımın hepsinin nedeni tümörümün büyüklüğü ve damara baskı yapmasıymış. Ameliyatımla alakalı İstanbul'da bir özel hastanede e, muhteşem bir doktorumla, e, doktoruma güvenerek, e, hastaneye inanarak ben e, ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyat için hastaneye işte yatış işlemleri, işte e, hazırlık aşamaları yapıldı. Hastaneye yatışım oldu. Ameliyat günü geldi. Evet, en önemli yere de geldik. Saç kesimi. Ameliyat olmadan önce saçımın kesilmesi gerekiyordu. Ee, ya her kadın gibi saçlar bizler için biliyorsunuz önemli. O ama saçlarınız kazıtıldığı zamanki e, aynaya baktığınızda daha da olayın aslında ciddiyetini önem anlıyorsunuz, e, fark ediyorsunuz. Saçlarım kesildi, bir duygusallık yaşıyorsunuz o saçlar kesilirken, gözyaşları akmadı değil. E, ama güçlü durmak zorundayız. Bu savaşı kazanmak zorundasın diye kendimize telkin verdim. Yaptım, bu oldu. Ameliyata hazırlandık. Sevdiklerim yanımda. Ya önemli olan insanın sevdiklerinin yanında olması. Gelen de oldu, gelmeyen de oldu. Ama herkes değerini, kıymetini e, o gün bana belli etti. Sevdiklerim hep beraber hastanede ameliyata alınacağım. Yanımdalar. E, çok zor bir durum.
Ağlamamak için o kadar zor tuttum ki kendimi. Çünkü herkes, herkesin gözü benim gözümün üstünde. Sürekli içimden söylediğim şey şu: sakın ağlama, dik dur ve gülümse. Gülümse çünkü ameliyattan çıktığımda nasıl olacağımı bilemiyorum. Bilemediğim için de sevdiklerim beni hep öyle hatırlasınlar istedim herhalde. Öyle görsünler, anılarında öyle kalsın. Gülümseyen bir anne, gülümseyen bir eş, gülümseyen bir kardeş, o şekilde anımsasınlar istedim. Ve onlara öpücük vererek, el sallayarak ben ameliyat olacağım yere gittim. Uzun süren bir ameliyata girdim. Ameliyattan çıktıktan sonra yoğun bakıma alındım. Yoğun bakımda bir gün bir gece kaldım. Ameliyat e, yoğun bakımdan çıktığımda e, odama geldim. E, aynaya baktığımda bir gözümün e, yana doğru kaydığını ve grileşmiş olduğunu gördüm. Ve tabii çok şaşırdım, çok üzüldüm. E, bunun üzerine e, gözüme pıhtı attığını, hemen hiperbarik oksijen tedavisi e, uygulandı. Yaklaşık on seans e, gözümü kurtarabilmek adı altında. E, evet, hiperbarik oksijen tedavisi o yana düşen göz kaymamı yerine getirdi ama ben gözümü kaybettim. Tek gözüm görmüyor. Bu gözümün görmeme olayı tabii tümörü öğrendiğim gün gibi beni bu sefer ikinci defa sarstı, üzdü. Ee, şey düşünüyorsunuz, işte o gözünüzün kaymış halini görünce bir kadın olarak görselliğimiz bizler için de çok önemlidir. İşte acaba güneş gözlüğümü takarım, işte insanlar görmesin, dönüp tekrardan bakmasın, güneş gözlüğümü kullansam diye düşündüm. Ee, çok şükür en azından bu hiperbarik oksijen tedavisinden sonra görme olmasa da, göremesem de görsel olarak gözüm tekrardan e, yerine geldi. E, odaklandım. Yani baktığınız zaman ben de baktığımda insanlar anlamıyor görmediğimi. Tabii bu görmeme olayı sizi ileriki süreçte de denge problemi yaşıyorsunuz. E, geceleri hala görmede sıkıntı yaşıyorum. E, görme alan kısmınız kısıtlanıyor. Işıklar gözlerinizi alıyor. E, hala belirtilerini yaşıyorum ama yine de çok şükür e, bu ameliyattan sağ salim çıktım. Sevdiklerimle tekrardan kavuştum. O, yani iyi yönlerine, artı yönlerine bakmaya çalışıyorsunuz.
Ameliyatımı oldum. Tabii ki işte göz problemini, e, üzüntüsünü yaşıyorum. E, sonrasında da e, çok ilginç mesela hastanede yattığım süreçte halüsinasyon gördüm. E, zaten doktorum tarafından söylenmişti ama tabii ben hiç halüsinasyon nasıl bir şey olduğunu bilmediğimden dolayı halüsinasyonlar görmeye başladım. İşte alabalıkları görüyorsunuz. İşte hep böyle sevimli şeyler, işte kabak resimleri, yanakları kırmızı kırmızı falan. Böyle e, birkaç gün halüsinasyonlar gördüm. Hastanede yattığım e, zaman e, ağrılarım tabii çok açık bir ameliyat oldum. Beyin ameliyatı. E, kafamda yetmişe yakın dikiş vardı. E, bundan dolayı baş ağrılarım, işte mide bulantılarım, sağ olsun hastanedeki hemşirelerimiz çok duyarlıydı, çok yardımcıydılar. E, on beş güne yakın ben hastanede yattım. Ee, sevgili eşime de buradan e, teşekkürlerimi iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum. Çok kıymetlisin. O on beş gün hastanede yatarken her gün refakatçi olarak gece ve gündüz yanımda kaldı. E, desteğini benden hiç esirgemedi. İyi ki varsın canım eşim. E, ailem tabii ki hep yanımda. E, ama eşim tabii kimseye <laughs> fırsat vermedi. Ben bakacağım, ben bakacağım dedi. Sağ olsun çok da güzel ilgilendi. Hastane sürecim on beş gün sürdükten sonrasında e, eve geçilip e, istirahat etmem gerekiyor. Bu sefer ameliyatta biyopsi yapıldı. Şimdi e, o süreç başladı. Süreçler bitmiyor. E, o süreçte de acaba e, biyopsi sonucu iyi huylu mu, kötü huylu mu? E, onu bekleme süreci başladı. Biyopsi sonucunu beklemek gerçekten çok zor bir süreç. Çünkü bilmiyorsunuz iyi huylu mu, kötü huylu mu? E, o beni çok geriyordu. Aklımda sürekli <clears throat> sonuç nasıl çıkacak? İyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak? İşte kötü çıkarsa kemoterapi süreci nasıl sürecek? Yani e, o ameliyattan çıkmış, o şokları yaşamış, işte ağrılarınız varken bir de bu süreçtesiniz. O bir haftalık süreç beni gerçekten e, çok yıprattı. E, zaten ameliyattan çıkmışım. on beş gün hastanede yattım. on beş günden sonra e, ablamların evinde e, gözetim altında olmam için onlarla kaldım. E, kişisel bakımlarımı yapamıyorum. <clears throat> Tuvalete gidemiyorum tek başıma. Yataktan doğrulurken bile iki kişinin desteğiyle e, ve iki kişi beni lavaboya götürüyor.
Getiriyor. E, yemeğim önümde e, getiriliyor. Yeri geliyor onlar, yeri geliyor onlar yediriyor. E, denge problemi e, çoktu. Yürümekte çok zorlandım. Yaklaşık e, bir ay neredeyse bir salondan mutfağa çok yavaş yavaş adım adım hareket ederek e, yürüyüşlerde başladı. Tabii ameliyat olduktan sonra eve geçtiğimde e, uyku problemi de çok yaşıyordum. E, geceleri neredeyse hiç uyumuyorum desem yeriydi. E, zaten sürekli yatıyorum. Yatakta sürekli yatıyorum ama Allah'tan sevdiklerim hep yanımda sohbet ediyorlar. E, kalabalık bir aileyiz. Güzel bir aileyiz. E, sağ olsunlar beni yalnız bırakmadılar. E, ister istemez duygu değişimlerinde yaşamaya devam ediyordum. Ş- şöyle zaten yaşadığınız olay o kadar üst üste ve sıkıntılı ki yani bazen durup dururken ağlamanız geliyordu. Durup dururken gülmeniz geliyordu. Sonunda beklenen gün geldi ama o bir hafta bana bir yıl mı dersiniz, beş yıl mı dersiniz, nasıl geldi, nasıl geçti bilmiyorum. Sonucum geldi. Çok şükür iyi huylu çıktı. Ama tekrarlama ihtimali olan bir tümör. Ama buna da bin şükür. Ee, en azından sürekli kontrol altında olduğum müddetçe e, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Doktorum da düşünmüyor. Sürekli kontrollerim devam ediyor. E, altı ayda bir kontrollerim var. Rutin kullandığım ilaçlarım var. Epilepsi geçirmemek için, epilepsi atakları geçirmemek için ilaçlar kullanıyorum. E, tabii bu süreç ameliyat oldum, işte ablamda kaldım, e, bir aya yakın süreç bitti değil. Sonrasında evime geçtim. Ama ben yaklaşık altı ay bir bebek nasılsa beslenmesi, banyo yapması, kişisel bakımları bir bebek gibi e, yapamayacak boyuttaydım. Bir bebek gibi bakıma muhtaçtım. Ee, sağ olsun yine eşim altı ay benim bütün kişisel e, ihtiyaçlarımı giderdi. E, altı aylık sürecimde böyle geçti. E, ama sonrasında da <clears throat> gerçekten kolay bir şey olmadığını yaşadıkça daha iyi anlıyorsunuz. E, hala bile ben e, çok eğilip kalkarken dikkat ediyorum. Çünkü bir baş dönmesi gibi oluyor. Denge problemi yaşıyorum. Yavaş hareketlerle, e, rutinlerle yavaş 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 kendinizi toparlayacaksınız, toparlıyorsunuz. Kontrollerime gidiyorum, doktorumla irtibatımı bırakmıyorum. Bu şekilde sürecim devam edecek.
Şunu hiçbir zaman unutmayalım. İnsanın her şeye başına gelebilir bu hayatta. Ee, lütfen mücadele etmeyi bırakmayın. Güçlü olun. Kendiniz için, sevdikleriniz için gülen yüzünüzü hiç eksik etmeyin. Güler yüzünüzle etrafınıza o ışığı verin lütfen. Her şeyden önce kendiniz için bunu yapın. Biz güçlüyüz. Güçlü de durmak zorundayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinize videolarımı atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.